Dersini evvel koydum derdi. Bu ne?
Anneciğim, Zümrüt neredesin? Zümrüt, anneciğim neredesin? Kızım, hadi. Aa, bu ne? Zümrüt, bu ne ya? Bu nereden çıktı? Buharlar çıkıyor. Hii! Zümrüt de yok. İnanmıyorum. Zümrüt. İnanmıyorum. Bu portal içine mi çekti Zümrüt yoksa? Hii!
Ah, bu ne ya? Ben neredeyim ya? İşte burada portal. Anne bir yana gitmek istiyor. Smurf'e nerede?
Anneciğim ya. Of. Kızım. Sen neredeydin anneciğim? Ne?
Portaldaydım.
Portalın içinde miydi? Ne portalı kızım?
Bak.
İnanmıyorum kızım. Bu nereden çıktı Zümrüt?
<laughs>
Neler oluyor burada anneciğim? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de bilmiyorum.
İnanmıyorum yoksa bunu Zümrüt hırsızın işi bu ya. Var ya bu hırsızın işi kesin.
Evet.
Nerede o? Ben var ya ben onu bulursam çok mahvedeceğim. Nerede o?
Bilmiyorum. Anne işte orada.
Ne?
Ha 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 ha.
Hii, Zümrüt geliyor bu hırsız Zümrüt.
Anne korkuyorum ben orada.
Anneciğim korkma. Bence ne yapalım bunu biliyor musun?
Anne hapishaneye atarım bence onu.
Evet. Hadi.
Hadi.
Demek sen benim kızımı o portaldan o portala atarsın ha. Sen o şeyi niye bizim evimize getirdin ha? Söyle bakalım.
Çünkü ben hırsızım, yapar hırsız.
Ya tamam o zaman yaparsan böyle de hapse girersin. O hapishanede yaşa bakalım ömür boyu. Kızım hallettik. Aferin bize çak.
Yes!
Bir daha da gelemez. O portalı buraya getiremez değil mi?